Sesler çıkıyor bak. Garip garip. Black Knight Garrew. Oğlum bu bossmuş lan. Vallahi bu bossmuş. Kaç oradan. Vallahi öldürdü lan. Ben az, az canı kalmıştı lan. Lan ben boss olduğunu bilmiyordum ki. O da öldü de. O da öldü. Ben de öldüm. Şimdi bir daha olacak mı acaba? Evet. Öldürmüşüz. Onun şeyini aldım. Kalkanını aldım. Sorun yok.